LEAD programının iki kadın lider adaylarından birisiyim. Ben Hatice.
Ben de Hicran.
Programa üniversiteden hocalarımız bahsetti. Oradan duyduk. LinkedIn üzerinden başvuru sürecimiz başladı. Bazı mülakatlara girdik. İnsan kaynakları bizimle iletişime geçti. İngilizce mülakatlarımız oldu.
Bu testlerde ve mülakatta başarılı olduk. Gerçekten kendimizi çok çok şanslı hissediyoruz. Harika bir program, harika bir ekip. Ekibimiz gerçekten çok samimi, çok içten. Kendimizi mesleğin içinde hissediyoruz. Bu proje kapsamında bölgelerimizi ziyaret etmeye başlamış bulunmaktayız. Marmara bölgemiz, Akdeniz bölgemiz ve Fransa'da IRDC merkezine de gitmiş bulunmaktayız. Her şey bizim için çok güzel geçiyor. FMC şirketi gerçekten ilaç konusunda dünya bazında kendini mükemmel şekilde geliştirmiş bir şirket ve biz de tabii ki de bu şirketi duymuştuk ve bu şirkette çalışmak gibi bir hayallerimiz vardı. Bu hayallerimiz için en önemli adımı atmış bulunuyoruz. FMC'ye bu konuda çok çok teşekkür ederiz bize bu fırsatı sunduğu için.
Üniversitedeyken böyle iyi bir firmada çalışmak gibi bir hedefim vardı. Bu proje kapsamında buna dahil oldum. Satış ve teknik temsilcisi olmak benim hayalimdi ve bunu bu proje sayesinde gerçekleştirebiliyorum.
Bu proje kapsamında insan ilişkileri bizim işimiz için gerçekten çok önemli bir parça. Çünkü satış temsilcisi olma yolunda ilerliyoruz. İnsan ilişkileri konusunda gerçekten çok güzel ilerledik FMC sayesinde. Bu proje bana insan ilişkilerinin nasıl daha iyi olabileceğini gösterdi ve ayrıca ziyaret ettiğimiz denemeler kapsamında kullanılmış olan ilaçların nasıl etki yaptığını çok yakından gördük. Arazi çalışmaları bizler için çok çok önemli çünkü biz bir ziraat mühendisiyiz.
LEAD projesine başlamadan önce tabii ki de bizim deneyim eksiklerimiz vardı. Proje kapsamında deneyim kazanmayı hedefliyorduk ve bu eksikliklerimizi satış temsilcilerimiz, bölge müdürlerimizle birlikte aştık. Onlar bize her konuda destek oldular. Birlikte ekip gibi hissettiğimiz bir ortamdı. Bu da bize çok büyük bir enerji verdi. Deneyim kazanmaya devam ediyoruz.
FMC ailesine katılmaktan gerçekten çok mutluyuz ve bu proje kapsamında öğreneceğimiz daha çok çok şey var ve öğrenmeye de devam ediyoruz. Herkesi çok seviyoruz. Çok teşekkür ederiz. <laughs>
FMC ailesinde olduğumuz için çok mutluyuz. LEAD projesine ve FMC ailesine çok teşekkürler.